Ülkemizin esas sahipleri, manevi.
Kütahya Tasarım Teknokent Genel Kurul Toplantısı Tavşanlı'da gerçekleştirildi. Dumlupınar Teknoloji Geliştirme Bölgesi Genel Müdürü Profesör Doktor Ersan Öz, Kütahya Tasarım Teknokent Yönetici A Ş'nin Genel Kurul Toplantısını Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası koordinesinde Tavşanlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Pansiyonu'nda gerçekleştirdi. Toplantıya D T K B Genel Müdürü Profesör Doktor Ersan Öz'ün yanı sıra Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak, Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Tekin, Kütahya İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Mücahit Eracar, Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Efe, İlçe Milli Eğitim Müdürü Raşit Küçükkanıcı, Kütahya genelindeki Organize Sanayi Bölgesi Müdürleri katıldı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.